Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu aşağıdaki arkadaşlarla kapışırken kurtların saldırısı sonucu ölmüştüm. Ee, sonra bu bölüme burada son deyip bir sonraki bölümde görüşürüz demiştim. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, umarım bu sefer kurtların saldırısından dolayı ölmeyiz. Hepinize iyi seyirler. Sıyırdı lan. Şöyle devam edelim. Burada iki tane adam vardı sanki ama. Şöyle.
Anything? No, nothing. Gotta keep looking.
Kafanı göster.
Waste of time. Focus. Just keep moving.
Hop, bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Hop, o da gitti. Lan nasıl ölmez? Bak, o da gitti. Şimdi şu kurtlara dikkat etmem lazım. Kurtlar bir anda çıkıyor. Dur seni bir... Lan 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 lan. Arkadaş yakmayacağım ya. Nasıl söndürüyordum böyle?
Shit! Get the wolves out here!
Bak işte.
Gene durduk yere kendi kendimizi şey ettik ya. Kaç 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 kaç. Lan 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 lan. Hayır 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 kaç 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 kaç. Hayır ya. Ya orada niye alevli ok yaktım ben ya? Nasıl yaktığımı da unuttum. Of ya. Ne güzel yaklaştıydım. Kurtlar da var ya, Allah'ım Allah'ım. Şunlara bak. Göremiyoruz da, karanlık var. Bak gene ateş. Lan lan lan. Gel. Siz gelin oğlum, ben niye geleyim ya? Lan kaç kurşun yiyor bu? Olmadı ya. Lan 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 lan. Onu dördünü. Lan ne oluyor? <laughs> Hayır. Oğlum kurtlar da onlardan ya. Onların safını tutmuşlar anasını. Bir saniye oku çek. Ya ben bunu yakmak istemiyorum. Nasıl bunu söndüreceğim? Yanar oktan nasıl alacağım? Ya yakmak istemiyorum. <laughs> Biraz önce ne güzel gittim ya. Niye yakıyor bu oku? Çakmak var elinde. O çakmağı nasıl alacağım? Değiştirebiliyor olmam lazım benim. Deniz üstü kar beyaz, ey canım rinanay rina rinanay.
Heh. Hallettim ya. Birmiş. Tamamdır. Şimdi gelin bakayım. Şurada bir tane var. Diğeri nerede? Diğeri de gitti. Şu evin içine girmem gerekiyor mu acaba? Bakak hadi evlerin içine de bakalım. Şuradan gideyim ya. Hep oradan gittim. Sonra da bu taraftan gidelim. Şurada ok var. Şurada bir adam var. Şuradaki adam bizi görmez herhalde. Çıkart bakalım. Neyse. Bu kapıyı çekerek açıyormuşum. Açayım mı acaba? Sesi duyarlar mı?
On a crew that was sent to the monastery. A lot of dead soldiers.
Oo, sesimi duymasınlar. Duyma, duyma, duyma.
See any Oni? Yeah, I... Look, I don't want to talk about it.
Seriously, brother. What did you see?
Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right? I'm not going back, even if Father Matthias orders me.
Damn.
İçeri gireceğim ama üçü de orada dikildi anasını. Beni bekliyorlar ha. Sıkayım da yerim belli olsun değil mi? Sıkayım mı lan? Şunun arkası dönük. Oh, kurtlara bak, kurtlara bak, kurtlara bak. Lan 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 lan. Şşt, sakin. Lan hala ölmedi.
Ne brother lan? Siz beni öldürürken brother yok. Kurt kapının önünde de. Nerede çözemedim. Ben buraya niye girdim ki? Çok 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 çok. Hadi. Şunları gitti anasını. Sanki bir sessiz dışarısı. Bunu sıkmak var. Kurt var. Yat lan yere. Karnımız doyuruyor. Şu yukarıdan mı gideceğim acaba? Aşağıda da yol var. Şuraya bakayım bunlar nereden geldi? Zaten sanırım buradan gidecekmişim. Aşağı bakmaya gerek var mı acaba ya? Şöyle bir uzaktan bakalım. Sen buradan gideceksin herhalde. Şu oku ver. Şurada silah mermisi varmış. Şurada da gidiş var. Pompalıyla açılıyor. Çık ya yukarı, aşağıdan açılıyor. Şu karşıya atlamam lazım. Karşıya zıplasam geçer mi? Allah atladım. Ne bulduk?
This Chinese dagger is extremely old. Dad had a similar one in his collection.
Hançer bulduk. Şu atlamıyor ya. Üş, sakin. <clears throat> Şuradakini de alalım. Güzel. Şurayı şuradan gidek ya. Bir bakacağım içeriye, merak ettim. Pompalıyı ver bakayım abi.
Taraf. Taraf bir yere gitmiyor. Lan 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 lan. Abi ben yukarıdan gidecektim abi. Aynı yere çıkıyordur umarım. Dur orada bir şey var. He, bunu almak içinmiş. Neyse geri dönelim. Gideceğimiz yer burada değildi zaten. Bu ne oğlum? Bu ne? Çıkar. Burada bir sürü kurt var lan. Öldürek şunları. Geber. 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 Şu ölmedi lan. Ben aşağı ineceğim. Beni yerler bunlar. Başka var mı? Şunu kendime çekeceğim herhalde. Ya da ben onları salacak mıydım acaba? Dur bakalım bir. Ha, şimdi atlayacağım karşıya. Sen bir yana dur. Kusura bakma. Direkt atlamam gerekiyormuş. La şey varmış. <laughs> Orada tırmanma yeri varmış. Bu sefer yapıyoruz arkadaşlar. Tırman abi. Ölmedi mi lan o? Yazık seni. Başka mı var lan? Başka bir yerde yok. Neyse devam edelim. Tünelin içinde olmasın da.
Para lazım oluyor ya. Silahlarımızı geliştiririz. Aynı yere mi çıktı lan? Hayır, yok. Sakin, sakin, sakin. Hayır, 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 hayır. Oo, ölüyorduk az kalsın. Şuradan devam. Arkadaş, ne biçim bir yer ya. Bunlar ne biçim yerlerde yaşıyorlarmış ya. Ben buradan gidiyorum da doğru herhalde. Yarasalar kaçıyorsa bir şey var o tarafta. Hangi taraftan gideceğiz? Hep sağdan gidelim kardeş benim. Allah, sağ taraf doğru tarafmış. Nereye geldik lan? Şunu alamıyorum. Aşağıda kent var.
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here.
Geliyorum, geliyorum.
See what you can do. I'm on my way.
Watch yourself out there.
Ben direkt atladım da aşağıda inşallah kimse yoktur. Ya niye bu kadar sessiz? Umarım yem değiliz. Nereden yürüyor lan? Şuradan mı? Buradan atlayacağım da ölmem değil mi? Ah, şurada gidiş varmış. Burayı ben mi bu hale getirdim lan? Pek sanmıyorum ama. Adamlar nereye şehir kurmuş ya? Şu oku veri de. Lazım olur. Oğlum benim de aynı kırk tane okum var yazıyordu. otuz iki taneymiş.